Bellek hız aşırtma işe yarıyor mu? Oyunlarda ne kadar FPS arttırıyor ya da ne kadar gecikmeyi düşürürsem yararlı olur? CL adımları mı, frekanslar mı önemli? Bütün bunları anlattığımız uzun ve kapsamlı bir rehber video hazırladık arkadaşlar. Bunları yaparken tabii ki elimizdeki XPG Lancer Neon RGB DDR5 bellekleriyle çok fazla deneme yaptık. Bu denemelerde bu RAM'ler için tatlı aralıkları da bulduk. Onları bu videoda sizlerle kısaca paylaşalım. Daha kapsamlı bir şekilde kendi RAM'ine nasıl hız aşırtmak istediğini merak edenler tabii ki uzun videoyu da izleyebilir. Ama temelde girip Expo'yu ve XMP profilini etkinleştirdiğinizde arkadaşlar varsayılan ayarlarda elde edeceğiniz 96.3 nanosaniye gecikme 79.2'ye düşecek ve 59.432 MB saniye okuma hızı 77.403'e çıkacak. Özellikle manuel hız aşırtmaya ve voltajlara biraz zaman ayırırsanız da bunu 84.000'lere çıkartmanız mümkün ve 6400 MHz'de CL 30 değerinde bu belleklere de inanılmaz iyi performans elde edebiliyorsunuz. Oyunlarda yüksek ayarlarda sadece 1 FPS fark ederken düşük ayarlarda 30 FPS fark etmeye başlıyor. Bu tarz özet videolar için Technopat'ın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.